Kamerayı ayarlarken. Merhaba. Evet, kamerayı ayarlarken çekim başladı. Tarotçu Meltem'desiniz. Güzel günler diliyorum herkese. Şimdi ben gecenin bu saatinde sizlere tarot bakmak istedim. 3 Nisan, 13 Nisan tarot fallarımıza bakacağım tüm burçların. 12 Nisan'da bir yeni ay var. Onun için ayrı astroloji videosu çekeceğim. Şimdi direkt tarota geçmek istiyorum ve sizleri de bekletmek istemiyorum. Hani sonra diyorsunuz ki çok konuşuyorsun falan diyorsunuz. O yüzden astroloji yerine direkt tarot bakmak istedim. Evet, tarot kartlarımı soruyorum. Koç burcuyla başlıyoruz. 3-13 Nisan Koç burcu enerjisi. Bakalım. Bu arada bitki çayımı da aldım <laughs> böyle elime. Arada bir içeceğim arkadaşlar. Seviyorum çünkü. Boğazım da tıkanıyor, o yüzden iyi geliyor bana. Özellikle bu dönem korona salgını da varken ne yapacağız? Bitki çayları içeceğiz. Kendimize iyi bakacağız. Evet. Şimdi Koç burcu için Koç burcu 1, 3, 13 Nisan, 2, 3, 4 Koç, 5 Koç, 6 Koç, 7 Koç, 8 Koç, 9 Koç ve 10 Koç burcu. Bakalım Koç burçları nelerde zorlanmaları var. Neler yapacaklar? Nasıl bir navigasyon olacağız onlara bakalım. Koç burcuyla başladım. Evet. Koç burcu arkadaşlarım. Biraz üzgünlük var. Yani üzülmüşler. Direkt ilk kart üzüntü kartıydı. Enerjisi düşmüş. Bazı anlamda biriyle söz, nişan bir şey varsa bunların ikisi yani demiş ki hem aşk hayatında ama güzel olacak, merak etmeyin. Yani ayın sonuna doğru güzel haberler alacaksınız. Çok güzel olacak. Verimli bir zaman dilimi görüyorum. Ama bazı konularda biraz böyle gücünü kaybetmiş, enerjisini kaybetmiş. Belki güvenini kaybetti Koç burçları. Diyor ki artık kimseye inanmıyorum, güvenmiyorum. Ben çok mücadele ettim bu konuda. Ama boşunaymış dediği bir dönemde. Yani bazı şeylerin boşuna olduğunu düşünüyor. Ama ben böyle düşünmenizi istemiyorum. Çünkü çok güzel çıkmış gerçekten de. Bazı enerjiler var çok güzel. Onu söylemeden edemeyeceğim. Bir kere iş anlamında, aşktan ziyade iş anlamında güzel bir haberler gelecek size. Ya bir yerden bir haber gelebilir. İş haberi olabilir bu. Terfi olabilir. Bir yerden bir tazminat bir şey alırsınız. Bu size iyi gelebilir. Yani parasal yönden gerçekten de bu elinize geçecek olan Nisan ayında bir para olacak ve bundan dolayı çok mutlu olacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Birazcık böyle kendi işini kurmak, kendi başına bir şeyler yapmaktan ziyade ortaklaşa kardeş, akraba ilişkileri ya da bir dostunuz var, onunla bir işbirliği yapmak Onun yanında çalışmak bile olabilir. Bu tür şeyler, yani tanıdık insanlarla bir şeyler yapmak söz konusu Koç burcu için. Ve evlilik enerjisi var. Bekarlar evlenmek isteyebilir. Evliler de tam tersi iki arada bir derede kalabilir. Yani evli birisi ise ve sevdiği varsa onu düşünüyor olabilir. Onunla birlikte gelecek düşünüyor olabilir. Bunun için böyle planlamalar yapmaya çalışıyor olabilir. Biraz şeytan çıkmış çünkü şeytani şeyler, evlilikler, aldatmalar gibi şeyler söz konusu. Evliler, evli koç burçları, eşini aldatan insanlardan bahsediyorum. Genel bir fal bu çünkü. Ama böyle şeytana uyanlar, şeytanla işbirliği yapan insanlar iki arada bir derede kalacaklar, kararsız kalacaklar. Yani gitmekle kalmak arasında olacaklar. Gücünüzü toplayın, bir an önce doğru karar verin. Yani iki şey bir arada olmaz. Bunu bilin bir kere. Ve bir an önce doğru kararı verip doğru olanı yapmaya çalışın. Yani sizin için doğrunuz neyse ondan ayrılmayın, o yoldan ayrılmayın. Bunu söyleyebilirim. Biraz üzgün, bir şeyden dolayı üzülmüş ve kendini kederli, üzgün, melankolik hissediyor. Ve bu dönem belki bağımlılık olabilir, işte bir şeyde artış olabilir ve kendini hasta edebilir bundan dolayı da dikkat etmesi için uyarıyorum. Özellikle 3-13 Nisan arasında. Dediğim gibi ama gücünü yeniden bulacaksın, merak etme. Özellikle ayın sonuna doğru gücünü tekrar toplayacaksın. Belki yeni ay ile birlikte, yeni ayın enerjisiyle birlikte inanılmaz güzel sana enerjiler gelecek ve bundan dolayı bir enerji akımı olacak. Güzel gelecek, pozitif düşünceler olacak, tekrar barışmalar olabilir, eski sevgililer geri dönebilir. Bu tür şeylerle birlikte de kendini daha iyi hissedeceksin. Hani yıkıldım, yakıldım derken bir anda kendini yeni ayın da enerjisiyle birlikte daha iyi duruma getireceksin. Dünyan güzel olacak, merak etme. Sağlık anlamında etrafındaki insanların sağlığıyla ilgilenebilirsin. Kendi sağlığın iyi ama etrafındaki insanların sağlığında problemler olabilir. İşte akraba olur, eş dost olur veya işte bir evde eşin vardır, bir tanıdığın vardır. Hani sevdiğin, değer verdiğin bir insan vardır ve ona bakmakla yükümlü olabilirsin bu dönem. Onu işte götürürsün, getirirsin gibi şeyler, yanında olman gereken durumlar söz konusu olabilir. Ama bunu yaparken de biraz yine melankoliksin, yine böyle hüzünlüsün. Sanki böyle bir şey gibi düşünün. Bir böyle bir şey, bir çay içerken bile bir hüzün var Koç burçlarında. Özellikle bunu söyleyebilirim. Hüzünlü bakıyor, hüzünlü. Ya hayata hüzünlü, hayata dargın, hayata küskün bir Koç burcu görüyorum. Ama böyle olmayın lütfen, çünkü hayat size çok güzel şeyleri de gelecek. Evrenden mucizeler gelecek hayatınıza.
Sağlığınız melankoliksiniz, duygusalsınız, biraz sinirlisiniz, öfkelisiniz. Onun dışında sağlıkta bir problem görmüyorum. Eğer problem görüyorsanız kendinize sağlığım bozuldu diyen bir koç burcuysanız da bence üzüntüden oluyor. Üzülmeyin, stres yapmayın. Relax olun. Birazcık pozitif düşünürseniz hayatınız daha güzel olabilir. Evet, aşk diyoruz koç burçları. Aşkta bakalım ne var? Diyor ki zaferler, ödüller, hediyeler seninle ve bununla ilgili kazançların olacak. Harika. Aşkta kazanacak mısın merak etme. Bakalım işte ne olacak? Diyor ki bir kahve iç, için rahatlasın, o iş oldu onu bil. Hani ne düşünüyorsan, ne de problem varsa işle ilgili bu iş olmuş. Kafanda bir hayal varsa, yapmak istediğin bir şey varsa olacakmış. İşte bir yere başvurmuşsundur, haber bekliyorsundur. Koç burcu bunların hepsi olumlu yönde gelecek sana. Ve ne diyoruz? Sağlık diyoruz. Evet, sağlıkta diyor gözyaşı yapmazsan, tartışmazsan, kimseyle sinirli ve öfkeli olmazsan sağlığında problem gözükmüyor. Gayet iyisin diyor. Evet. Bakalım giden sevgiler geri gelecek mi? Koç burçları. Sizler için İskambil kağıtlarımı soruyorum. Giden sevgili geri gelecek mi? Giden sevgili geri gelecek mi? Giden sevgili geri gelecek mi? Şöyle bayağı da bir aldım. Kavga, sohbet, kırık kalp, gözyaşı diyor. Misafirliğe gitmiş olabilir o. Ya da siz misafirliğe bir yere yolculuk var yani. Yolculuk var. Aranızda mesafe olacak. Biraz hayattan zevk alan bir ama bu aslında zevksiz ama siz onu hayatında çok zevkli, yani işte ben sizde mutlu diye düşünebilirsiniz. Ama sizsiz mutlu değil bu insan. Ama bir araya gelsiniz de kavga ve gözyaşı var. Hani sanki böyle hem istiyor hem istemiyor gibi ilişkiyi. Ya da iki arada bir derede kaldığınız için belki de. Yani sizden kaynaklı bir şey de olabilir ama bir araya gelmeye şu anda gözükmüyor. Ama bir haber alabilirsiniz. Onun mutlu olduğunu düşünebilirsiniz ya da onun mutluluk haberlerini alabilirsiniz. Bundan dolayı da biraz böyle melankolik, hani ben sizde mutlu, ben sizde keyifli, geziyor tozuyor gibi düşünebilirsiniz. Ama o insanla bir araya gelirseniz tartışma, gözyaşı var. Doğru zaman değil zaten beraber olmak için, beraber bir araya gelmek için bunu söyleyebilirim. Evet, Koç burcuna baktık. Sırada ne var? Boğa burçları için kartlarımı karıştırıyorum. 3-13 Nisan Boğa burcu. Bakalım Boğa burçları. Evet, Boğa burçları için tarot kartlarımı soruyorum. 3-13 Nisan Boğa burcu, 1 Boğa burcu, 2 Boğa burcu, 3 Boğa, 4 Boğa, 5 Boğa, 6 Boğa, 7 Boğa, 8 Boğa, 9 Boğa ve 10 Boğa burcu. Evet. Bakalım Boğa burçları nelerde zorlanmaları var. Bakalım.